Arkadaşlar bugün ise Tuvalet Agent. Tuvalet Agent. Yani ben en son kanalı kapatmayı düşünüyordum ama kapatmayacağım. Tuvalet Agent oynayacağım. Belki bunu bir neydi? İşte bunu yapmayı sürdürebiliriz. İşte böyle filan bunu ben böyle yapıyorum işte. Belki bir şeyler verir diye. Ama vermiyor neyse. Her neyse. Ben niye böyle? Ben bazı şeylere bakacaktım. Belki kodlar söylerim ama böyle. Ondan sonra da ben sadece şu anlık gelişmedim ama benim diğer tabletteki hesabımda, tabletteki hesap dediğim benim bunu ilk yüklediğim zaman yani orada evet bin denetimindeydim, böyle uygulama yükleyemiyordum. O yüzden böyle geleceğiz işte. Agentlara bak sadece Speakerman 1 2.1 var. Bunlar ismimi ne yapayım? Herkes yorumlara yazsın ismimi ne yapayım? Evet, ismimi ne yapayım? Oynayalım arkadaşlar. Böyle ben size önerim. Titan TV Man alın diyeceğim ama almayı da bilirsiniz yani sizin fikrinize göre ama bence tuvaletlerden alın ya. Tuvaletler en iyisi. Kameramanlardan daha güçlü hangisi? Şöyle uç hoparlör. Evet. Bazen adamları 3'e 1 dalıyorlar. Ben onu sinir oluyorum. Dön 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 dön. Sen de git. Nasıl ölmedin? Oha adam kedi gibi ya. 9 canlı. <laughs> Vur. Tut tut tut. Hoparlör. Evet. Abi ben bunu da yenemeyeceğim. Ben ölümsüz bir tuvalet istemiyorum. Yeah. Şimdi 3. level 3.
Dur, bu tarafa çek. Mumu bitkisinin meyvesi. Ve uyumlu
Beep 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 beep.
Bip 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 bip. Evet, yanlış bir şey anlamayın yani. Hem bi diyorum, bi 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 diyorum. Siz yanlış bir şey anlamayın. Yani telefondan sesim biraz değişik gelebilir. O yüzden İzmir'e gelip gelmekten çok az video çekiyorum. Ne yapayım yani? Bir İzmir'e gidiyoruz deniz için. İzmir'e gittik. Ondan sonrasına
Step into the vibrant world of Universe Playground Games.